Merhaba Zehracığım. Önce seni tanıyalım. Bulunduğumuz mekanla ilgili de senden bilgi alalım lütfen.
Burası Dibeklihan Kültür ve Sanat Köyü. Türkiye'nin ilk kültür sanat köyü. 13 yıldır hizmet veren bir yapı. İki kurucumuz var. Cenap Tezer ve Gülay Altay Tezer. Gülay Hanım aynı zamanda Dibeklihan'ın mimarı. Burayı hayal ederken aslında dünyada birçok kültürel geziden sonra Anadolu'yu da karış karış gezmişler, köy köy. Belgeli bir koleksiyoner aile ve bir takım sanata ve zanaatkara verilen değerin sorgusuyla aslında ortaya çıkmış Dibeklihan. Neden Dibeklihan? Çünkü içinde bulunan dibekler de bir kurtarılmış öğe. Dibeğin kıymetini tanıtma adına da bu isim babası yine Dibekler olmuş. Burada önünde bulunduğumuz bölüm sandık odası antik eşya bölümü. Burada birçok kıymetli koleksiyonluk parçalar var. Hem güncel hem eski. İşin özeti bir satış noktası olmasının yanında ön planda tutulmak istenen o zanaatkarların ve sanatçıların birebir tanıtılması. En azından gelen misafirlerimizin bir iki ismi tanıyarak buradan ayrılması. En kıymetli varlık durumu da burada bu. Hemen yan tarafında...
Biraz içeri girelim hızlı bir şekilde.
Tabii, tabii, buyurun.
Burası sandık odası. Şu an girdiğimiz yer sandık odası.
Evet. Mimaride özellikle yerde seramik parçalar, el yapımı, kesme taşlar kullanılmış. Bir metal, bir ahşap atölyesi kurulmuş. Tamamen aslında o Anadolu kültürünü anlatacak tüm öğe barındırsın istemişler. Yine Türk evlerine uygun bir takım nişlerle Çanakkale, Kütahya, farklı yörelerden ustaların eserleri, güncel kıymetli sanatçılarımızın eserleri bulunuyor.
Buradan nereye gideceğiz Zehra Hanımcığım? Şimdi sandık odamız var orada.
Buradan yan tarafta kurucularımızın 45 yıllık birikimi olan Etnografya Müzemiz.
Buyurun.
Amacı tamamen Anadolu kültürel değerlerimizi canlı tutabilmek, genç nesillere bir veri sunabilmek. Nereden geldiğimizi, o ihtiyaç durumlarıyla beraber kıymetli işlemeli parçaların ki müzedeki bu kapı da yine müzeye kayıtlı bir parça.
Kısım kısım bölmüşler. Mesela kapı. Kapı çok kıymetli bir bölüm. Hem metaforik anlamlarıyla, sembolik anlamlarıyla ev kapısı mahremiyet, iş kapısı mevki, devlet kapısı güç, kapı tokmakları örnekleriyle yine kadın, erkek, çocuk için ayrılıyor farklı farklı. Kamalar tek bir aileden toplanmış, hikayesi çok özel. Aile koleksiyonu dağıtıyormuş ve birçok koleksiyonlara haber verilmiş. Cenap Bey ve Gülay Hanım da koleksiyon dağılmasın deyip o ata yadigarı kamaları, Çerkez kamalarını bir arada yeniden sunmuşlar. Ve bir günde birçok insan görüyor. Özellikle yaz döneminde ziyaretçi sayımız çok fazla etkinliklerle beraber ve bu müze çok anlam kazanıyor bu anlamda. Yine takı bölümü. Takı bölümü biraz çeşitli bir bölüm. Yine gelin kemerleri, dualı gelin aynası, rahmedeki Kur'an-ı Kerimler, takılar, birçok obje bulmak mümkün. Haberleşme fenerleri gelen misafirlerimiz arasında yine en ilgi gören bölümlerden biri. Özellikle fotoğraf makinesi zannediliyor ama o da bir haberleşme feneri. Ağırlıklar, havanlar, ütüler. Yine Gülay Hanım'ın bu bölümde aileden kalan bir saat. Aynı zamanda çeşme kültürü Anadolu'da çok kıymetli. Çeşme başında yapılan sohbetler, kadınla erkeğin birbirini sevme durumları, suyu anlatma hikayeleri, anlaşmalar, kültürel bir değer tamamen. Gelin damat at deve için farklı tip kemer, kuşak örnekleri bulunuyor. Kavukluklar yine özel. Tabi dönemine göre farklı amaçlar için de kullanılmış. Telefon, şapka, gaz lambası. Anadolu'nun Picasso'su diye adlandırılan tel kırma işçilikle yapılmış örtüler. Konya Karaman yöresine ait baca başlıkları tamamen el yapımı. Hep özenli bir seçim var burada. Birçok müzede birçok örnek görüyoruz ama bazı örnekler çok nadir burada görülebilen örnekler arasında. Yine Gaziantep yöresinden nazarlık örnekleri. Tekstil kısmında da çok titizlikli bir koleksiyon toplama durumu var aile için. Özellikle ortada bulunan parça Anadolu'da motif değeri anlamında kaybolmuş bir parça.
O anlamda da çok kıymetli, altın sırma iplerle işlemeli. Kahve köşesi Gülay Hanım'ın en değer verdiği köşe. Nedeni de şu, çünkü aparatlar çok kıymetli ve hep sanki yurt dışı parçaları gibi algılanmış ve müzeye taşıma hikayesi de böyle çıkmış ortaya. Bu gördüğümüz işlemeli parçaların her biri kahve soğutucusu. Çekirdek kahve kavrulduktan sonra ısıyı içinde hapsettiği için kömürleşiyor. Nasıl ki leblebi makinelerinin altında bir aparat vardır, havalandırma görevi görür ve yanmayı engeller. Bu aparatlar da aynı işlevi görüyor, havalandırarak soğutma işlemi. Peugeot marka bir değirmen var burada. Çok kıymetli bir değirmen, soldan ikinci olan. Biz hep otomobil sektörüyle tanıyoruz ama kahve değirmeniyle başlamış hikaye, sonra otomobil sektörü, şu anda da tuzluk ve karabiber değirmenleri üretmeye devam ediyorlar. Misafirlerimizin çoğu bunu yeni bir bilgi gibi öğreniyor burada ve çok şaşırıyorlar. O da çok kıymetli bir durum. Yine cam bölümü. Eskiden kahveyle beraber birçok ritüel, birçok anlatım var tabii. Yine bir reçel ikramı var burada. Yine farklı, hem Anadolu'dan biraz daha yurt dışından parçalar da mevcut bu bölümde. Asıl yine bizde mesela Akşit Usta'nın eserleridir. Tunç dönemi Hitit replika örnekleridir onlar ama orijinaline en yakın replikalar. Buraya gelen birçok arkeolog söyleşi öncesinde gezi yapıyorsa şayet onlar da her seferinde aynı bilgiyi söylüyorlar, orijinaline yakın. Şurada çok güzel baskı, ahşap baskılarda. Yine Anadolu'da kaybolan 5-6 motif burada hakim. Bunlara da bir şekilde yine aile, pandemi olduğu için şu an tabii askıya alınmış projeler var. Ama hayata geçirmeyi planlıyor. Yani sadece biriktirmek değil, onun işlevselliğini, fonksiyonelliğini sağlama adına da bir takım şeyler yapmak istiyorlar.
Etkinlik
Alanımız burası, Orhan Kemal Meydanı. Burada her meydanın, her sokağın, her sanat galerisinin bir yazar, çizere, sanatçıya atfedilmiş isimleri var. İsimlerle de yaşatmak, merak uyandırmak. Burası sahnemiz. Burada caz konserleri, klasik müzik konserleri, tiyatrolar, söyleşiler, kültürel değerler üzerine yine arkeoloji, yazar çizerlerle imza günleri, şiir dinletileri. Sergilerimizin bir özelliği var. Bir çanımız var burada. Çan ritüelimiz var.
Çanın başına geçip bir çalabilir misin?
Evet, çalalım.
Her sergide aynı anda 5 sergi yapabiliyoruz. 2 açık alan, 3 kapalı galeriyle. Kaç sergi yapıyorsak o kadar çan sesiyle beraber galeri kapıları aynı anda ziyaretçilere açılıyor. Kokteyl yerine sanatçıyı tanıtmak, sanatçının ağzından kendi entelektüel birikimine az da olsa burada şahit olabilmek bizim için daha kıymetli bir durum bu anlamda.
Peki Zehra Kayataş, son olarak bu bizim sanat köyümüz neleri kapsıyor?
Evet. İçinde tabii tasarım ürünler satan dükkanlarımız var. Her dükkanında kendine has özellikleri var. Karakterli defileler de organize eden bir yapı. Mesela Özden Hayat'a deri kıyafet takı üzerine bir bölüm. Yine burada her yıl defilesi oluyor. Mermer ahşap üzerine bir bölüm var. Yine el konsept, tam bir zanaatkar ürünü ama hakikaten büyük firmalara bir başkaldırı niteliğinde kendi çabasıyla devam eden bir bölüm var. El Konsept. Yine kurucularımızdan Gülay Hanım'ın kişiye özel antika parçalarla ve özellikle bir takım boncuklarla yaptığı takılar yer alıyor. Farklı sanatçıların tasarım ürünleri var. Eski bir gelenek yaşatılıyor. Bu çok kıymetli. Yine ıvır zıvır dükkanda halı kilim 40 yama. 40 yamanın da aslında yaşamımızda çok önemli bir rolü var ki Kurtuluş Savaşı'ndan bu yana aslında gelen birçok şeyi var, hikayesi var.
Şöyle alayım ben seni bir yandan. Bana
O yüzden o bölümde kıymetli. Üst katta Dibek Bakkalımız var. Doğal organik ürünler satan bir bakkal ve yine bir moda tasarımcısı Gül'ün Horasanlı'nın bir butiği bulunuyor. Muhtarlığımız var, bakkalımız var, sokaklarımız, meydanımız var.
Peki ama her şey sıfırdan yapıldı, değil mi?
Tabii ki.
Bu biraz yani o burada da bilmem kaç yılından kalma bir şey değil bunlar.
Değil.
Arada eski ürünler de var. Demin gördüğümüz gibi kapıda girişinde rastladığımız gibi.
Evet.
Onlar da konuldu ama aslında her şey sıfırdan yapıldı, değil mi?
Evet, sanatçıların bir takım tasarım ürünleri, eserleri de var mimaride yedirilmiş. Özellikle mesela yerdeki kayrak taşları doğaya uyumlu bir yapıda doğaya uyumlu bir yer zemini tasavvur etmiş Gülay Hanım. Ve onların içlerinde de yine hayat ağaçları, çiçekler, bereketi temsil eden motifler ve en önemlisi nazar kültürüne bir gönderme var. Aslında bir alt metin de var bence burada. Hem buraya nazar değmesin hem de gelen misafire nazar değmesin. Çünkü kültür sanatı yaşatacak olan bir mekan kurulmuş ama asıl olan insan.
Asıl olan ses, asıl olan burada konuşulan o değerler, hepsi bir bütün. Burası sadece bir buluşma noktası bu anlamda.
Aslında burası böyle 100 yıllık bir mekan değil, öyle bir havası var.
Değil.
Taş yapısından kaynaklı 15-20 yıllık bir mekan.
Ama evet.
13.
13 yıldır hizmet veriyor ama gelen misafirlerimiz tabii dokudan, yapıdaki bir takım parçalardan ve özellikle yaptırılmış o eski gibi durumlardan kaynaklı inanmakta biraz zorluk çekiyorlar. Ama çok keyifli, her şeyle keyifli. Baktığınız her yerde bir estetik değer görmek mümkün.
Burası değil mi?
Evet. Nadide Tasarımlar, kurucularımızdan Gülay Hanım'ın tasarım dükkanı. Annesinin adını taşıyor burası. İçeride yine çok kıymetli parçalar bulunuyor. Tabii meydanın içerisinde bulunan bu dükkanların her birinin özelliği olduğu gibi yeme içme alanlarında özellikleri var. Orhan Kemal Meydanı'nda bir arka bahçe kafemiz var. Envai çeşit kahve seçenekleri, tatlı, tuzlu pasta, yine bir takım özel kendilerine has lezzetleriyle. Yukarıda Dibek Sofrası birimimiz var. Dibek Sofrası sofra kültürünün kıymetiyle aslında ismi yine oradan geliyor. Et ağırlıklı bir restoran, yine kahvaltı hizmeti de veriyoruz. Bir de bu yıl bünyemize dahil olan Tenzo restoranımız var. O da bir Japon mutfağı. Yine pizza, İtalyan usulü pizza da yapıyorlar. Benim buradaki görevim halkla ilişkiler. Ben her zaman buradayım. Herkese bu şekilde anlatmayı elimden geldiğince gayret gösteriyorum. Tüm sanatseverleri, ilgilileri bekliyoruz.